Benim favori lensim.
Ben bütün geniş açıları seviyorum.
Bir adaya düşsen.
Çek kadrajını istediğin gibi. Ya ben açık konuşayım abi. 2 milim, 2 milim, 2 milim
Bir de en büyük güzelliklerinden bir tanesi böyle bombeli. Bu göbek sende de yok ama yani bu bayağı göbek.
yani. 4-5 saat reklamlarla beraber.
Bir şey oluyor, bir şey oluyor, bir şey oluyor. Bir de ben evet.
2 haftada 150 bölüm.
Hocam vallahi
Aklın orada kaldı. Sonbaharı bekleyin, yağmurlu mevsimleri.
biraz da bakmak lazım. Sen seversin tek sayılı bıçaklı.
Ha, tek sayı olsun benim olsun abi.
Yumuşacık.
Ama bir şey daha var.
Öcü gibi çıkıyor onlar.
Önce
Tadından da yenmiyor diyebiliriz. Herkese merhaba. Kadraj Kafası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Neyden bahsedeceğiz abi bugün?
Sony'nin 14 milim 1.8 G Master serisi lensten bahsedeceğiz.
Benim favori lensim.
Ben bütün geniş açıları seviyorum. 10, 12, 14, 16 geniş açı olsun benim olsun.
Abi şöyle söyleyeyim. Hani diyorlar ya hep aynı klasik soru var. Bir adaya düşsen bir lensle idare etmek istesen hangi lensle idare etmek istersin?
Bu olur abi. Hele bir de çözünürlüğü yüksek bir makine de varsa çek kadrajını istediğin gibi, crop'unu at.
14 1.8.
Her yerden fotoğraf çıkart, video çıkart. 4K'lar, 8K'lar, 50 megapikseller havada uçuşsun diyorum ben.
Sony bu lensi böyle çok da eski üretmedi. Yeni bir lens aslında sayılabilir.
Yeni bir lens, evet yeni. Hafif, hızlı.
460 gram ağırlığında.
Seviyorum yarım kilodan az olan lensleri ben.
Ben bu lensle genelde video çektim. Timelapse çok sayıda ürettim.
Evet.
Fotoğraf da çektim.
Ben yıldız pozlamada çok kullandım.
Evet.
İtalya'da çok kullandım. Venedik'te, Maske Festivali'nde ve kanallarda. Gece de kullandım. Gerçekten hayran oldum bir lens. Ya ben açık konuşayım abi. Laowa'nın 10 milimetresini seviyorum. Astori'nin 12 milimetresini çok seviyorum. Sony 14 milimetreyi çok seviyorum. Viltrox 16 milimetreyi çok seviyorum. Peki manyak mısın? Hepsi 2 milim, 2 milim, 2 milim, 4 tane ayrı lens. Evet, hoşuma gidiyor. Ben geniş açı ve ultra dar açıları çok seviyorum. Herkesin sevdiğinin aksine ara lensleri 24-70, 70-200 gibi lensleri pek sevmiyorum.
Bende bu arada 12-24 de var.
Evet.
Biz de ikisi arasında çok böyle hep bir şey derler. 12 daha mı iyi, daha mı kötü falan derler diyorlar ama açıkçası iki lensi yan yana koysanız 12-24 mi 14 mü deseniz ben çok net bir şekilde 14 mm derim.
Tabii yani keskinlik avantajı, okuma kapasitesi, prime olması, diyafram avantajı açısından her şekilde bu daha ön planda. Ama sadece daha pahalıya geliyor işte böyle alınca.
14 mm 1.8'in fiyatı nedir aşağı yukarı?
Değişmediyse piyasada şu an 50-55 bin lira aralığında Google'a arattığımda çıkan fiyatlar. Eminönü'ndeki Hayyam Doğubank pasajında satıcıların yaptığı fiyatlar bunlar.
Bu arada bu lens neden diğerlerinden bence farklı? Bir, çok hafif. Hafif olmasının en büyük avantajı gimbal'da kullandığınız zaman gerçekten böyle çok fazla yük olmuyor.
Evet.
Biz belgesellerde böyle mekanı biraz da geniş göstermek istediğimiz zaman çok sayıda kullandık bu lensi. Ve geniş açılardaki en büyük problemlerden bir tanesi böyle Bozulma dediğimiz o distorsiyon etkisi var ya, bunu nasıl becerdilerse 14 milimetrede gerçekten bu kadar minimum oldu.
Evet, eğilmeler, bükülmeler.
Ben başka bir lens görmedim. Çok az bozulma yapıyor.
Ya işte bir bu var benim deneyimlediğim, bir de Laowa'nın 10 milimetresi var. İkisi de kendi segmentinde gerçekten çok üstün lensler.
Bir de en büyük güzelliklerinden bir tanesi çok yakından netlik yapabiliyorsunuz. Bu da şu işe yarıyor. 25 santimetreden netlik yapabildiğiniz için bunu moda çekimlerinde de biz çok sayıda kullandık. Yani mesela örnek bir ayakkabı çekiyorsunuz. Modelin ayakkabısını direkt kadraja koyuyorsunuz. 14 milimetre gibi böyle geniş açılarda alan derinliğini gösterebilmek gerçekten çok zor. Çünkü her yer bir anda net olabiliyor haliyle.
Evet.
Ama işte bu alan derinliğini bu açıda gösterebileceğiniz ender lenslerden bir tanesi. Dediğim gibi gece yıldız pozlarken acayip tertemiz sonuçlar çıkabiliyor.
Evet. Valla ben çok yerde kullandım. Adıyaman'da, işte Nemrut'ta, Isparta'da, Karadeniz'de, Doğu Anadolu'da, İç Anadolu'da, Kütahya'da, Akdeniz'de, her yerde, yani yıldız pozlama yapabildiğim her yerde kullandım. Hiçbir yerde de beni üzmedi. Aksine çok memnun etti. Bu lenste başka bir videoda bahsettiğimiz üzerine lensin Samyang'ın 35 mm 1.4 3. seri lensinden bahsetmiştik Hakan'la. Üzerinde hiçbir şey yoktu. Bu lenste de bir sürü tuş var.
Yok yok.
Üzerinde otomatik fokus, manuel fokus tuşu var. Diğer tarafında diyafram halkası sessiz mi çalışsın yoksa tır tır diye mi çalışsın dediğimiz tuş var. Hem manuel fokus halkamız var hem diyafram halkamız var. Custom fonksiyon tuşu var. İstediğimiz bir özelliği atayabiliyoruz makineden. Her şeyi yapmışlar. Evet, bunun kullanım pratikliği açısından çok büyük avantajı var ama bunları yaptıklarında da fiyat biraz artıyor.
Kötü.
Öyle de bir dezavantajı var maalesef.
Aynen. Şimdi bu lens tabii çok geniş açılı bir lens. Aşağı yukarı 114 dereceye yakın bir genişlikte görebiliyorsunuz kadrajınızı. Yani baya baya geniş açıkçası. Tabii en büyük problemlerinden bir tanesi de belki de tek dezavantajı filtresi.
Evet, ona gelecektim. Ben önü göbekli bir.
Böyle bombeli. Hakan, görebiliyor musun?
Göbekli abi, göbekli işte benim gibi göbekli yani.
Abi bu göbek sende de yok ama ya bu bayağı göbek abi.
Bu yumurta göbek. Erkek olacak onun çocuğu.
Bu göbek olduğu için de tabii haliyle böyle üzerine böyle 82 milimetre lens takayım falan dediğiniz anda olamıyor haliyle. Çünkü alet neredeyse çeken adamı görecek. O derece geniş olduğu için.
Ama sen buna da bir çözüm üretmişsin.
Aynen. Şöyle bir çözüm var.
Görüyorum orada bir kutu var.
Bunu hakikaten
Yazmış üzerine 12 ile 24 arası ND filtreleri de.
bunu bir yatay dizi çekmiştik. Sağ olsunlar çok böyle sağlam bir kamera asistanı arkadaşlarımız gelmişti. Her şeyimizi böyle numaralandırıp güzel güzel şey yaptılar.
Abi filtreye girmeden şu yatay diziden de bahsetsene. Türkiye'de ilk çeken sensin.
Dikey, dikey. Yok.
Dikey diziden.
Ya şöyle aslında ilk çekenlerdeniz.
İlk çekenlerden birisisin.
Miniflix diye bir projede çalıştık. Burada da 14 milimetreyi çok kullandık. Geniş açıların çoğu 14 milimetreydi. Çünkü Çok fazla ışık da kullanamadık. Diyafram avantajını kullanmamız gerekti.
Evet.
Şimdi yeni bir nesil zaten hepiniz fark etmişsinizdir. Bol bol dönüyor. Hatta bir dönem böyle storelarda Netflix'i bile geçti Miniflix.
Evet. Çünkü abi şimdi seyrediyoruz Türkiye'de dizileri. 200 dakika, 300 dakika diziler. Akşam 8'de başlıyor, gece 1'e kadar 4-5 saat reklamlarla beraber hapsediyor. O 3-5 saatlik diziyi bize 2 dakikada, 3 dakikada, 1,5 dakikada bir bölümü anlatıyor ve anlaşılıyor da yani. Öyle boş boş bakışmalar falan yok.
Abi 114 dakika 2 dakika iniyor.
Gereksiz diyaloglar yok.
Yani ortalama işte bir
Yani sıkılmadan bitiyor yani.
yeni nesil.
150 bölümlük dizi ne kadar? 3 saat mi? 5 saat mi? 300 dakika 5 saat yapar.
Ha, devamlı olaylar oluyor.
Heh.
Birisi ölüyor, bir şey oluyor, bir şey oluyor, bir şey oluyor. Bir de böyle büyük büyük oynanıyor. Çünkü cep telefonu ekranı için tasarlandığı için. Orada da mesela hep Sony kameralar ve bu tarz böyle ufak lenslerle çektik.
Evet, hızlı olmak gerekiyor.
Çünkü aynen çok hızlı çekmemiz gerekiyordu. Yani aşağı yukarı 2 haftada 150 bölüm çektik. Ben görüntü yönetmenliği.
2 haftada 150 bölüm.
Evet.
Biz sana Red versek, Arri Alexa versek aynısını <laughs> bölüm başı bir gün giderdi.
Hareket edemezdik. Pil yetişmez. <laughs> Tabii filtreye döneceğim.
Filtreye döndün abi. Sen aklın orada kaldı.
Vallahi şimdi proje aklıma geldi, onu dönüyorum dönüyorum.
Ben böldüm. <laughs>
Şöyle filtrelerin iki tane alternatifiniz var. Bir tanesi üstten takılan filtre kullanabiliyorsunuz. Ama tabii aletin boyunu ciddi anlamda büyütüyor.
Evet.
Bir diğer alternatif de şöyle Niene Nissin'in ürettiği arka bayonetten takılan filtreler kullanıyorsunuz. Bunun tabii şu avantajı da var. Bir kere takıyorsunuz, olay bitiyor. Arkasında şu an tabii bu lensin üzerinde yok ama şu bayoneti değiştiriyorsunuz. Hemen bir vida yardımıyla. Bayonete bu filtreyi takıyorsunuz. Öyle kamerayı üzerine takıyorsunuz ve böylece ND filtreniz olmuş oluyor.
Peki şey dikkatimi çekti. Bu parmak izi falan takıp çıkarken yapmak etkiliyor mu yoksa çok hassas davranmaya gerek yok mu?
Abi şöyle zaten
Yani ufacık bir çıkıntısı var.
ya şu lensin üzerine bir tane şey yapmışlar. Hafif bir bomba yapmışlar. Elinizde tutabileceğiniz bir nokta yapmışlar. O takmayı da kolaylaştırıyor.
Evet.
Çok kolay değil. Şimdi gerçekleri konuşalım. Yani dışarıda mesela fotoğraf, video çekerken bunu değiştirirseniz muhtemelen tozdan uğraşırsınız.
Tozdan geçilmez.
Ama bir de
Sonbaharı bekleyin, yağmurlu mevsimleri.
şöyle bir enteresan yapısı var. Yani şuraya takıp çıkardıkça zaten kendi kendini temizliyor biraz.
Evet.
Öyle bir avantajı var. Tabii biraz da bakmak lazım.
Tabii ki canım, her ürün olduğu gibi.
Yani şu hassas ürünler evet ama
Hassas ürün bunlar. Niş ürünler. Benim de çok fazla sektörde uzun zamandır bulunmama rağmen çok nadir kişilerde gördüğüm ürünler bunlar.
evet haida, çok özür dilerim. Nisi ötekiydi. Haida filtre bu.
Evet, nisi dıştan takılan.
Haida'lar biraz daha şey, bir de variable olmadığı için bu filtreler daha güzel sonuçlar veriyor.
Evet.
Yani daha bozulma ve burada mesela 4 tane filtre var bizde.
Kaç? 10 stop mu bunlar?
32 stop, 8 stop, 2 stop gibi gidiyor öyle. Yani 4 tane var.
Kademe. Ha, 4 tane var, evet. O kadar minimal ki görmekte zorlanıyorum.
Burada istediğinizi takıyorsunuz. Gayet de güzel sonuçlar veriyor. Yani filtre ihtiyacı olanlar da bu tarz çözümlere gidebilirler. Türkiye'de bulmak biraz zor. İnşallah ben bunu Amerika'dan aldım, Amazon'dan aldım.
Nereden aldın?
Bir arkadaş Amazon'dan aldırıp Uçakla geldi.
Sana hediye etti.
Hediye etmedi, aldı parasını. 100 dolar civarı bir şey ödedik.
Ha, iyiymiş.
Ama değer. İnşallah birisi de akıl eder buradan dinleyenlerden. İnşallah getirir çünkü aşağı yukarı bu lens 12-24 milyon Haida.
Kimin? Hoya'nın mı demiştin? Hayda'nın.
Haida Türkiye'de var ama bu filtreyi getirmiyor mesela.
Evet, söyleyelim o zaman arkadaşlara da.
Enteresan bir şekilde. Böyle bir özellikle ND filtre ihtiyacınız da gerekirse karşılayabiliyorsunuz. Özellikle videoda tabii ki olmazsa olmaz oluyor. Veya zaten üst segment kamera kullanıyorsunuz. FX6 gibi onların üzerinde, kameranın üzerinde elektronik ND olduğu için de zaten çözüyorsunuz.
Evet.
Ama illa ki yani S3 veya FX3 gibi Sony kameralarda kullanacaksanız bu tarz bir filtreye ne yazık ki ihtiyacınız oluyor. İnşallah S3 Mark II'de onu çözerlerse, yaparlar mı?
Dahil Ben S3 Mark II'yi beklemiyorum da şeyi bekliyorum artık. FX3 Mark II'yi bekliyorum. Böyle gerçekten çözünürlük anlamında da 4K'nın üzerine çıkmış bir çözünürlük. İşte elektronik ND filtresi falan olan, fan performansının daha da geliştirildiği, ekranının belki biraz daha büyütüldüğü bir kamera bekliyorum artık. Çünkü yaklaşık 4 yılı devirdi yani FX3'te.
Eli kulağında. Yani S3'te 5 sene devirdi. S serisinde aşağı yukarı 5-5,5 sene içerisinde mutlaka yeni model çıkıyordu.
Ben S'in bittiğini hissediyorum.
Bence bitmedi. Bitmez S biter mi ya?
Yani FX yüzünden S'in bittiğini düşünüyorum ama eskiden Sony çalışanıydık, haberleri alabiliyorduk.
Alıyor muydunuz hakikaten? Ben
Yani makineyi yapan mühendisler bile geliyordu Türkiye'ye. Onlarla tanışma fırsatımız oluyordu. Sorup detay alma imkanımız oluyordu. Sağ olsunlar bilgi de paylaşıyorlardı.
Evet, bu arada biraz da lense geri dönecek olursak lensin bokeh yapısı gerçekten inanılmaz başarılı. 9 bıçaklı, sen seversin tek sayılı bıçaklı.
Tek sayı olsun benim olsun abi.
Netlik hızı inanılmaz başarılı. Şimdi inanılmaz başarılı derken hakikaten çok güzel ayarlar da yapabiliyorsunuz. Yani tabii sonuçta G Master serisi bir lens olduğu için inanılmaz yumuşak netlik yapabiliyor. Özellikle Sony'nin o ayarlarındaki transition speed'leri falan düzenlerseniz çok güzel yumuşacık geçişler elde edebiliyorsunuz. Harika sonuçlar elde edebiliyor. Aynı zamanda manuel netlik halkası da yumuşacık. Yani gayet temiz sonuçlar almak için.
Evet, sonsuz halkalı.
İşte burada aradaki o su geçirmezlik sağlayan contalar, toz geçirmezlik sağlayan contalar, üzerinde diyafram halkasının bulunması, birkaç farklı tuş setinin bulunması, lens kalitesi
İşte çözünürlüğü, keskinliği, cam kalitesi dediğin gibi. Ama bir şey daha var.
nedir?
Gene çok fazla arkadaşım bilmediği. Normalde biz makineye taktık, kadrajımızı yaptık ve fokus yapmak istediğimiz zaman lens bir öne arkaya gider, fokus yapar ya.
Evet.
Orada herkesin kaçırdığı bir şey var. Açı değişiyor. GM serisi bu açı değişikliğini yapmıyor.
Ufak kaymalar olmuyor yani.
Olmuyor.
Neyse o.
Flu da görseniz aynı açıda, net de görseniz aynı açıda. Yani fokus yaptığınızda açı değişme korkusu yok. Bu da videographer'ların çok fazla işine geliyor.
Evet.
Özellikle kenarlarda kompozisyon dışında kalabilecek şeyler olabiliyor bazı lenslerde.
Evet, yani GM serisi benim gördüğüm kadarıyla, kullandığım kadarıyla Sony böyle lens serilerini üretiyor. Ondan sonra GM serisini üretiyor.
Evet, geliştiriyor.
Yani bir tecrübe kazanıyor, sahadan geri dönüşler oluyor. O geri dönüşler sonrasında bir sürü sorunlar gidip
İşte 85 milimetrede 24-70, 70-200 gibi lenslerde artık ikinci serileri de başladı.
İlk serinin bazı dezavantajlarını çözdü. Bana göre çok fazla bir dezavantajı yoktu ama ebatsal sıkıntılarını da çözdü. Yani yarı yarıya ufaltmaya çalışıyorlar ve başarıyorlar.
Nasıl becerdilerse.
Lensleri ufak yapmak matematiksel açıdan da zor. Sensörün büyüklüğüne göre genelde tasarlanıyor lensler. Bunu da başardılar. Gerçekten ben mühendislere saygı duyuyorum açıkçası. Bu sayede diğer markalar da bazı şeyleri çözüp kopyalayabiliyorlar. Tabiri caizse araklıyorlar, çalıyorlar. Diğer markaların da gelişmesini sağlıyor.
Evet, özellikle hani motor sessizliği olsun, işte
Videocuların olmazsa olmazı.
kararlı netleme, netlik hiçbir şekilde atlamaması gibi özelliklerinde zaten yani amiral gemisi diyebiliriz. Sonuçta bir prime lens, tek sabit odak uzaklıklı bir lens.
Şimdi baktık Google'dan 50-55 bin lira. Sen de buna verdin o rakamları zamanında. Hakikaten parasını hak etti mi? Çıkarttı mı böyle?
%100 hak etti.
%100 hak etti.
%100 hak etti.
%100 hak ettiyse 50 bin lira verdin, 100 bin liralık iş yaptın.
Ya öyle dememek lazım.
<laughs> Ya da 100 kat.
Sonuçta bir lensin parasını çıkartması tabii. Ya Türkiye'de tabii şimdi bu artık her şey değişti ve ortalık paramparça olduğu için bence çıkarttı. Çünkü ben bununla 13 bölüm TRT'ye bir müzik programı çektim. Yaklaşık 8 tane farklı belgesel çekildi profesyonel manada. Aşağı yukarı 50-60 tane profesyonel timelapse çekildi. Bir şekilde dizilere, uzun metrajlara satıldı. Hani profesyonel işlerde vazgeçilmez bir geniş açımız. Hani özellikle bozulmasının az olması çok güzel. O distorsiyon etkisinin az olması çok farklı sonuçlar verebiliyor.
Evet, evet.
Gerçekten.
Evet, ben de seviyorum.
Yani fark ediyorsunuz yani 14 taktığınız zaman evet bir değişiklik var. Yani bence bu segmentteki benim en sevdiğim geniş açı.
Evet, at gözlüğü yerine geniş geniş rahat rahat bakmaya benziyor dünyaya. Bir şey daha soracağım. 1-2 bölümdür biz mikrofonumuzu değiştirdik arkadaşlar. Seste bir değişiklik var mı sizi rahatsız eden, daha mı iyi, daha mı kötü, yoksa aynı kalitede stabil mi? Bununla ilgili de bize bilgi verirseniz önceki bölümlerle kıyaslayıp memnun oluruz. Sesteki bozulma, benim sesimdeki bozulma biraz gribal enfeksiyon var.
Abi zaten senle bu hafta biz şey çekmeyelim, mikrofon çekmeyelim bu sesle.
Ondan da olabilir. Evet.
Dünyanın en kaliteli mikrofonu kullansak adam sesi öcü gibi çıkıyor onda.
<laughs> Öcü.
<laughs> Hakikaten affasa Erdem.
Diğer arkadaşların sesinden bir önceki videoyu Hakan'la çekmiştik. Yayın sırasını bilemiyorum ama işte bunu Burak'la çekiyoruz. Oradan bize bir yorum yaparsanız sevinirim.
Evet, bu lensi kimler kullanılabilir deyip istersen bağlayalım. Mimari fotoğraf çekenler kullanabilir. Astro fotoğrafçılar kullanabilir. Timelapse çekenler kullanabilir. Özellikle geniş açı videografi ile uğraşan arkadaşlar kullanabilirler. Gimbal işi aynen her yerde kullanılabilir.
Yaşam, sokak, manzara bunlar da kullanabilir.
Modada kullanılır. Yani birçok farklı kullanım noktası var. 14 mm deyip ben komple geniş açı çekerim diye de düşünmeyin. Sonuçta 25 santimetreden netleyebilmesi olayı bambaşka bir noktaya koyabiliyor.
Evet.
Gece çekim yapmak isteyen insanlar için çok mantıklı bir lens. Çok dikkat çekmiyor. Özellikle daha böyle gerilla işlerde de kullanılabilir. Çünkü alet bayağı ufak. Yani bunun yanına 12-24'ü koysak 12-24 neredeyse iki katı büyüklüğünde ve iki katı ağır.
Tabii iki katı.
Hani hafif.
Ve diyaframı 2.8 dezavantajı da var.
Evet. Tamam, o da özel bir lens ama hani 14,
Ya zoom lens olarak muhteşem bir lens ama prime lens ile zoom lensi çok fazla kıyaslamak doğru değil açıkçası.
tabii o 2 milimetre de önemli geniş açıda ama 14
Kesinlikle. İşte oraya da benim yaptığım gibi bir tane Astoria 12 milim alıyorsun. Daha geniş olursa Laowa alıyorsun bir tane.
o santim.
İşte 16, 18 hepsini tek tek almakta fayda var. Biraz pahalıya geliyor ama kalite istiyorsan hepsini prime alın, tek tek alın.
Öyle. Yani özellikle hakikaten kalite beklentisi olan arkadaşlar için amiral gemisi bir lens, pahalı bir lens ama tadından da yenmiyor diyebiliriz kısaca. Benim favori lenslerimin ilk böyle üçünde yer alıyor.
Evet. O zaman ben Burak verdiğim bilgiler için, deneyimlerin için teşekkür ediyorum ve bölümü kapatıyorum. Arkadaşlar abone olmayı, takip etmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Güzel günler.